Merhabalar arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisiniz, her şeyiniz yolundadır. Ben bugün size ne yapıyorum? Ben bugün size kırmızı domates turşusu yapıyorum. Hadi ben şimdi size malzemeleri hemen yapmaya geçelim. 1 kilo Bursa domatesi, bakın böyle yumurta şeklinde. Bir küçük boy soğan böyle kestim. Şöyle yarım ay şekilde kestim. 4 tane acı küçük biberler. Siz başka biber de kullanabilirsiniz ama acı olmalı. 1 litre kaynamış su. 6 çorba kaşığı sirke. 2 çorba kaşığı kaya tuzu. 5-6 dal dereotu. İstediğiniz kadar maydanoz. Sarımsak da isteğe bağlı. Koymasanız da olur. 1 çay kaşığı limon tuzu. 2'ye böleceğim. 2 kavanoz yapacağım ben. 2 tatlı kaşığı kişniş tohumu. 2 tatlı kaşığı karabiber taneleri. 2 çay kaşığı da şeker. Bütün malzemelerimiz bu kadar. Şimdi hemen yapmaya geçelim. 2 tane temiz kavanoz kullanıyoruz. 2 tane hiç kullanılmamış kapak kullanıyoruz arkadaşlar. Öncelikle domatesleri delelim. Şöyle. Şimdi kavanoza kişniş tohumu ve karabiber taneleri koyalım. Şöyle. Yarı yarıya bölüştürüyoruz. Maydanoz koyuyoruz. Dibinde koyuyoruz arkadaşlar. Dereotu, sarımsak. Dibinde yine soğanlar yerleştiriyoruz. Şöyle. 2 tane acı biber. Böyle biraz basın. Sıkıştırın içinde. Şöyle. Tekrar soğan koyalım. Şöyle. Şimdi sıcak su ekleyelim. Üstüne geçsin arkadaşlar. 5 dakika bekletelim. Sonra da bir tencereye boşaltalım. Tekrar suyu kaynatacağız. Domatesleri 5 dakika bu şekilde sıcak suya beklettim. Şimdi suyu süzeceğim, kaynatacağım. Bu şekilde turşu daha güzel oluyor. Daha iyi tutuyor.
Şöyle arkadaşlar ocağa aldım. Birazdan kaynayacak. Turşu suyu kaynattım. Şimdi diğer malzemeleri koyup turşuyu kuralım. Sirke, kaya tuzu, şeker, limon tuzu. İyice karıştıralım. Turşu suyu karışımı hazır. Şimdi turşunun üzerinde ekleyelim. Şimdi kavanozların kapakları kapatalım. Bir hafta sonra hazır olacak. Bakın. Şöyle. Hazır olduktan sonra size göstereceğim. Arkadaşlar kırmızı domates turşusu oldu. Bakın. Şöyle. Şimdi açalım ve tadına bakalım. İçi şöyle bakın. Çok güzel koktu. Tadalım. Olağanüstü oldu. Kesinlikle deneyin. O kadar güzel ki.